Bir metre kestiğim ipi boncuk iğnem var. 5 tane, 5 tane yeşil, bir tane sarı kumu alıp aşağıya indiriyoruz. İndirdiğimiz hemen düğüm atıyoruz. Şu şekilde aradan geçirin. Sıkı tutun. Şu şekilde parmağınızla tekrar ortayı tuttuğunuzda bir daha kaçmayacaktır. Sıkı tutun ama. Üçüncü de biraz daha asılabilirsiniz. Bu kalanla da daha sonra tekrar içlerinden geçebilirsiniz. Hemen sarı boncuğumdan geçtim. Şimdi bir kristal alıyoruz. 4 tane kum alıyoruz. Şöyle bir kristal, 4 de kum aldım. Hemen ipimin tam tersinden geçiyorum ve asıldım. Şu şekilde sıkıştırın. Çevirmemizi sizden tarafa ipiniz gelsin. 4 kum alıyoruz. 4 tane sarı kum aldık. Hemen kristalimizin üzerindeki boncuktan geçiyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ara yapraklarını yapacağız. 3 tane yeşil alıyoruz. Şöyle 3 tane yeşil aldım. İndirdim aşağıya. Hemen ikinci boncuğa geri dönüp bu şekilde giriyorsunuz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi tekrar edeceğiz. 3 tane, 3 tane yeşil aldım. Aşağı indiriyorsunuz. Şöyle aşağı indirdikten sonra geriye dönüp ikinci yeşilden geçiyorsunuz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi tekrar ayçiçeği yapma yerimize geldik. Önce bir tane yeşil kum alıyoruz ayçiçeği yapmadan önce. 5 tane sarı. Şöyle bir tane yeşil, 5 tane sarı ve bir kristal alıyoruz. Şu şekilde aldık. Hemen aşağıya indiriyoruz. İlk boncuğumuza şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru ipimizi geçiriyoruz. Yaparken dibine yaptığınızda ipiniz gözükmeyecektir. Sıkıştırmaları genelde aşağı doğru hafif şekilde yaparak hemen 4 kum alarak papatyamızı tamamlıyoruz. 4 tane kum aldık. Geçmemiz gereken nokta şu şekilde.